Merhaba arkadaşlar. Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Alper Akdeniz. Bugünkü dersimizde milattan önce altıncı yüzyıl ve milattan sonra ikinci yüzyılda felsefe dünyasında neler olmuş bunları göreceğiz. E, milattan önce diyoruz, özellikle e, henüz e, yerleşik hayata bile geçilmeyen bir dünyada, özellikle akıllı telefonların, cep telefonlarının, televizyonların e, olmadığı bir dünyadan bahsediyoruz. O yıllarda işlek bir liman kenti var. E, Didim'de, Aydın, Didim, Söke, e, o tarafları bilenler bilir. Söke'ye, Didim'e çok yakın bir bölgede işlek bir liman kenti, Miletos, Milet şehri, ticaretin geliştiği, kültürel etkileşimin fazlasıyla olduğu, halkın refah seviyesinin yüksek olduğu, gelip giden insanların rahatlıkla ibadet edebilmeleri için buralarda tapınaklar yaptığı bir dönemden bahsediyoruz. Ve buralarda hangi filozoflar yaşamışlar, düşünceleri nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Ta o yılları, milattan öncesine sizi götürmüş olacağız. Özellikle bu yüzyılda Thales, Anaksimandros, Anaksimenes, yine İzmir, Urla, Selçuk, Efes, Menderes taraflarında Anaksagoras, Herakleitos, Ksenofanes'i görüyoruz. Yine Denizli Pamukkale'de Epiktetos'u, Sinop'ta Diyojen'i, Sinoplu Diyojen diye de zaten nam salmış bir insan. Ee, sokaklarda yalın ayak yaşamış olan, fıçıda yaşayan Diyojen'den söz ediyoruz. Lukianus Adıyaman'ın Samsat bölgesinde yaşamış. Aristoteles Çanakkale Asos'ta, yine Kleanthes de yine aynı şekilde Aristoteles'te e, Çanakkale Asos'ta yaşamış olan ünlü filozoflarımızdandır diyebiliriz. Özellikle bu dönemde e, filozoflar ne tür sorulara yanıt aramışlar ya da hangi problemler üzerinde durmuşlar, bu konular üzerinde duracağız. Anaksimandros e, varlığın ilk ana maddesi nedir sorusuna Apeiron, sınırsız sonsuz olan bir varlık anlayışıyla yanıt vermekte. Yani her şeyin ilk sebebi sınırsız ve sonsuz olan varlık Apeiron, her şey Apeiron'dan meydana gelmiştir diyen ünlü bir düşünür. Empedokles ise su, toprak, hava, ateş dört unsuru varlığın ilk sebebi olarak öne sürer. Thales su der çünkü evrende her şey ya sıvı ya katı ya da gaz halinde olduğu için e, suda da bu üç hal yasasını görmekteyiz. Olsa olsa her şey sudan meydana gelmiştir diye bakar. Anaksimenes de hava der. Demokritos atomcu görüşüyle materyalist bir düşünceyi savunan Demokritos her şeyin atomlardan meydana geldiğini ve atomların parçalanıp dağılmasıyla, ölümün yeniden birleşmesiyle doğumun meydana geldiğini söyler ve özellikle ruhun da ince atomlardan oluştuğunu ifade eder. Yani bölünemeyecek en son aşamada o en ince atomlar ruhun varlığını ortaya koymaktadır Demokritos'a göre. Demokritos e, bugünkü maddeci anlayışın, materyalist anlayışın babası olarak da bilinir. Lao Tse özellikle o da e, Taocu görüşüyle ortaya çıkar. E, ona göre de her şeyin varlık sebebi tanrısal güç olan Tao'dan başka bir şey değildir. Her şeyin sebebi Tao'dur. Lao Tse bu şekilde varlığın ana maddesini ifade etmektedir. Sokrates ve sofistlerin bilgi ahlak anlayışları. Sokrates'e göre bilgilerimiz doğuştandır. Sonradan e, bilgileri edinmeyiz, doğuştan getiririz ve insan zihninde saklı olan bilgiler e, zamanla ortaya çıkar. Değişik yöntemlerle, özellikle mayotik e, doğurtma sanatı Sokrates'in kullandığı önemli bir e, yöntemdir diyebiliriz. Sokrates'e göre ahlaki doğrular vardır ve bunlar sofistlerin dediği gibi göreceli değildir. Herkesin üzerinde uzlaşabileceği, evet bu doğru bir eylemdir diyebileceği ahlaki doğrular e, söz konusudur. Ama sofistler böyle demez. Sofistlere göre kesin bilgi, doğru bilgi yoktur. Protagoras insan her şeyin ölçüsüdür derken bunu ifade etmektedir. Onlara göre hiçbir konuda e, evrensel bir e, ahlaki bir değerin, yargının olabileceğini söyleyemeyiz. Onlara göre kesin bilgi de yoktur. Platon bu dönemde yine e, Platon'u görüyoruz. Diğer adıyla Eflatun. İdealar kuramı, e, idealar kuramı ile Platon e, var olan her şeyin idealardan e, kaynaklandığını ve bu dünyada gördüğümüz her şeyin birer yansıma olduğunu mağara alegorisiyle de ifade eder. Gördüklerimiz birer yanılsamadır. Bu dünyada gördüğümüz her şey aldatıcıdır. Asıl gerçek varlık idealar dünyasına aittir ve bir gün bu idealar dünyasına dönüşümüz gerçekleşecektir. Bu dünya aldatıcı bir dünyadır. Aristoteles, madde form ilişkisinde Aristoteles e, özellikle varlığın dört ana nedeni olduğunu söyler. Maddi neden, formel neden, fail neden, ereksel neden. Maddesi olduğunu ve bir biçim aldığını varlığın, fail nedenle de bu bir e, yaratıcının olduğunu gösterir. Ereksel neden de amacı bize ifade etmektedir. E, Her zaman söyleriz. E, bu dünyaya sadece yemek içmek için gelmedik ya da dans etmek için gelmedik. Bu dünyaya gelmişken belki yenilebilir, dans edilebilir, pek çok şey yapabilirsiniz. Ama yaratıcı insanı bu dünyaya getirdiğinde bu dört nedeni ortaya koymuştur. Yani insanı topraktan yaratan yaratıcı ona belirli bir biçim, şekil vermiştir ve belirli bir amacı söz konusudur. Yani bu dünyada bir varoluş amacımız söz konusudur. Nereden geliyor, nereye gidiyoruz sorusunda bu amacı görmek mümkün. Konfüçyüs Çinli bir filozoftur. O da milattan önce beş yüz elli bir ve yine milattan önce dört yüz yetmiş dokuzlu yıllarda yaşamış ünlü bir filozof. Derin olan kuyu değil, kısa olan iptir. Ee, çok güzel bir söz. Yani derin olan kuyu değil, kısa olan iptir. E, hatta geçmişte Anadolu'da birçok yerde kuyular olurdu. Ağaçtan taslar olur. Özellikle onları yine e, doğal iplerle, urgan dediğimiz iplerle ya da hasırdan e, yapılan iplerle uçlarına takılarak insanlar, gelip geçen insanlar o taslarla, e, ağaç e, taslarla e, kuyuya onu sarkıtırlar. Suyu oradan çekip içerlerdi. E, bunu e, dikkate aldığımızda derin olan kuyu değil, kısa olan iptir. Karanlığa söveceğine kalk bir mum yak. Bu sözleri mutlaka duymuşsunuzdur. Hatta felsefede şöyle de bir söz vardır. Hiçbir söz yoktur ki kendisinden önce söylenmiş olmasın. Konfüçyüs de milattan önce bu sözleri ifade etmiştir. Yine Konfüçyüs'ün çok güzel olan bir sözü, Allah'ım senden başka hiçbir şeyi olmayan ben, senden başka her şeyi olana acırım diyor Konfüçyüs. Yani günümüzde öyle insanlar vardır ki her şeye sahiptirler ama çok da mutlu değillerdir. E, ama Konfüçyüs yaratıcıya, Tanrı'ya olan güveninden dolayı ne kadar mutlu olduğunu ifade ediyor. Ona e, sahip değilseniz, Tanrı'nın varlığının bilincinde değilseniz e, o zaman çok daha e, zor durumdasınız anlamında. Senden başka olan, başka her şeyi olan e, na acırım e, diyen Konfüçyüs burada bunu ifade etmektedir. Yine düşünmeden öğrenmek faydasızdır. Öğrenmeden düşünmek ise tehlikelidir. Ee, bir şeyleri öğrenirken düşünmek gerekiyor. Özellikle felsefe dersleri hep bize sorulur. Yani ezber bir ders mi ya da ezberlememiz mi gerekiyor şeklinde. Hayır, özellikle felsefe derslerini düşünerek, anlayarak e, okursanız e, çalışırsanız çok daha iyi sonuç alırsınız. İşte düşünmeden öğrenmek faydasızdır. Öğrenmeden düşünmek ise tehlikelidir. Hatta hep şunu söyleriz. Yani bir insan e, ne kadar okursa o kadar bilir. Bildikleri üzerine ne kadar düşünürse e, düşüncesiyle e, o varlığa ya da düşündüğü şeylere anlam katacaktır. E, sonuçta öğrenmeden düşünmek tehlikelidir. Ya da e, fikir sahibi olmadan, şey bilgi sahibi olmadan fikir sahibi e, olunmaz anlamında da bunu sık sık dile getiririz. Varlığın niteliğiyle ilgili görüşler, varlık oluştur. Herakleitos ve Whitehead bunu ifade etmekte. Yani sürekli bir değişimin olduğunu söyler Herakleitos, her ikisi de Whitehead'te. Ee, insan girdiği ırmakta ikinci kez yıkanamaz Herakleitos'a göre. Her şey zıttıyla anlamlıdır. Varlık, yokluk, hayat, ölüm gibi. Ee, ve bu değişim kaçınılmazdır. Değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir diyen Herakleitos'tur. Ve her şey ateşten meydana gelmiştir Herakleitos'a göre. E, ve yine her şey bir gün ateşe dönüşecektir. Değişim kaçınılmazdır. Hayatta ölüm iç içedir diyoruz. Varlık ideadır diyen idealist anlayışta ise Aristoteles'i, Farabi ve Hegel'i görmekteyiz. Onlara göre e, düşünceden ibaret, varlık düşündüğümüz e, noktada var. E, ya da varlığı belirleyen düşüncedir. Hani biz e, bunu felsefede şöyle dile getiririz. Varlığı belirleyen maddedir, maddenin kendisidir, e, düşünceden bağımsızdır. Bu materyalist düşünceye uygundur. Ama varlığa anlam katan ve benim düşüncemden ibarettir dersek idealist e, olmuş oluruz. Yani e, ben düşündüğüm için var ya da ben düşündüğüm için güzel noktasından baktığımızda, yani özneyi e, nesneden önce değerlendirirsek, yani varlığı belirleyen öznedir dersek idealist anlayışı ortaya koymuş oluruz. Varlığı belirleyen e, özneden çok nesnenin, maddenin kendisidir dersek materyalist düşünceye kaymış oluruz. Bunu da unutmayalım. İşte Aristo, Farabi ve Hegel idealist düşüncenin öncüleri diyebiliriz. Varlık maddedir diyen yaklaşımın savunucuları da Thomas Hobbes, Karl Marx. Hobbes ve Marx onlara göre madde düşünceden bağımsız olarak vardır. Varlığı belirleyen maddedir. Varlık beden ve ruhtan ibarettir diyen yaklaşım ise Descartes'in yaklaşımıdır diyebiliriz. Özellikle dualist anlayışın öncüsü olarak da Descartes'i görüyoruz.
E, Fransız filozofu Descartes aynı zamanda analitik geometrinin kurucusudur. Daha çocuk yaşlarında matematikle ilgilenmiş, felsefeyle ilgilenmiş. Cogito ergo sum, düşünüyorum öyleyse varım diyen ünlü düşünür Descartes'tir. Felsefi ekoller, felsefede ekoller çok önemli. Bu ekolleri bilmemiz gerekiyor. Rasyonalist düşünce, akılcılığı savunan bir düşünce. Özellikle bilgilerimizin kaynağının akıl olduğunu savunan bir düşünce akımı. Empirizm, deneycilik, özellikle empiristler bilgilerimiz, deneyimlerimizle, tecrübelerimizle zaman içerisinde oluşur diyen yaklaşım. Kritisizmde ise bir eleştiricilik akımında Kant'ı görüyoruz. Kant özellikle bilgilerimizin iki yönü olduğunu a priori ve a posteriori şeklinde değerlendirir. A priori bilgiler doğuştan gelen bilgilerdir ve akılda var olan bilgilerdir. A posteriori ise deney sonrası var olan bilgilerdir. Yani akıl ile var olan nesnel dünyanın verilerini değerlendiriyoruz ya da akıl süzgecinden geçirerek bilgiye ulaşıyoruz. Kritisist anlayışta rasyonalizm ile empirizmi uzlaştırır Kant. Yani ona göre dış dünyadan aldığımız duyularımızla, duyu verilerimizle elde ettiğimiz bilgileri akıl kategorilerinden geçirerek ya da akıl süzgecinden geçirerek biz bilgiye dönüştürüyoruz. Kritisizm anlayışında bunu görüyoruz ve hiçbir şeyi aklın süzgecinden geçirmeden doğru olarak kabul etme diyor Kant. Entüisyonizm sezgicilikte ise bilgilerimizin kaynağının sezgi olduğunu ortaya koymakta. Özellikle Henri Bergson bu görüşün önde gelen temsilcisi. Pozitivizm olguculukta ise bilimsel veriler, deney ve gözlem sonuçlarıyla elde edilen verilerin gerçeğin bilgisine bizi götüreceğini söyler. Analitik felsefede, çözümleyici felsefede e, Wittgenstein e, dil e, ile ilgili açıklamalarda bulunur. E, varlığın sınırını e, dilin sınırları ile ya da dilin sınırlarını varlığın sınırları ile ifade eden bir düşünceyi savunur. E, Ludwig Wittgenstein. Pragmatizmde ise, faydacılık yaklaşımında ise e, William James, Amerikalı ünlü bir filozof. O da bilginin bize sağladığı fayda ile ölçülebileceğini savunur. Fenomenolojide, görüngü bilimde Edmund Husserl e, varlığın özüne gitmek gerektiğini savunur. Agnostisist yaklaşımda ise özellikle bu görüşte e, bilgiye e, ulaşılamayacağını ya da e, Tanrı ile ilişkilendirdiğimizde Tanrı'nın varlığına ulaşılamayacağını söyler. Geldik diğer e, felsefi ekollere. Determinist yaklaşımda hiçbir şey sebepsiz değildir diyoruz. Her bir şeyin varlık sebebi vardır. E, Sebeplerle ilişkilendirirse, e, ilişkilendirirsek özellikle e, olayları determinizme ulaşırız. Ya da şöyle de diyebiliriz. E, aynı şartlar ya da aynı koşullar altında aynı sebepler her zaman aynı sonucu verir dersek determinist düşünceyi savunmuş oluruz. Distopya, korku ütopyası olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle distopyalarda e, istenmeyen ütopyaları görüyoruz. Bir de istenilen e, ütopyalar var. Egzistansiyalizm, varoluşçuluk e, yaklaşımı e, Jean-Paul Sartre'ı, Fransız düşünürü Sartre'ı bu ekolde görebiliriz. Hedonizm, hazcılık, e, haz duymamızı e, öne süren bir yaklaşım. İdealizm, fikircilik, düşünce, biraz önce de söylemiştik. E, Aristoteles, e, Platon, e, Farabi, onlar idealist düşünceyi savunuyorlardı. Fatalizmde kader, kaderciliği görüyoruz. E, fatalizm, e, insanın e, kaderinin önceden belirlendiğini ve bir nevi alın yazısı olduğunu ifade eder. Nihilistler ise e, hiççiliği savunurlar. Onlar için hiçbir şeyin değeri yoktur. Panteizm, tüm tanrıcılık, her şey Tanrı'da e, değerlendirilmekte. Var olan her şey Tanrı'dır anlayışı. Politeizm, çok tanrıcılık, realizm, gerçekçilik şeklinde ifade edebiliriz. Evet, e, milattan önce altıncı yüzyıl, milattan sonra ikinci yüzyıl felsefelerini bu şekilde değerlendirdikten sonra konuyla ilgili sorulara bakabiliriz. E, bu e, konumuzda ne tür sorular var? Evet, ilk sorumuza bakacak olursak, parçaya göre ilk çağ doğa filozoflarının evrenin ana maddesine ulaşmak istemelerinin esas nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ee, özellikle onlar e, arke dediğimiz e, ilk ana madde. Neden o soruya yanıt aramışlar? Varlığın ilk ana maddesini sorgulamışlar. Bunun nedeni sorulmakta. Paragrafta bize şunlar verilmekte. İlk çağ filozofları kendilerini evrenin ana maddesini bulmaya adamışlardır. Bakın, e, çünkü o dönemde insan doğanın bir parçası olarak görülüyordu. Eğer yaşamın özü, burası bakın çok önemli. Eğer e, yaşamın özü, evrenin yaratılış kaynağı aydınlatılırsa insan kendi varoluşuyla ilgili bilgilere de ulaşmış olacaktı. Böylece kendini tanımlama, bakın kendini tanımlama ve anlamlandırma e, yolunda bir adım ileri gidilecekti. Buna dayanarak e, hangisine ulaşabiliriz?
Mutlak doğruya ulaşabilme isteği. Burada mutlak doğru, yani değişmeyen mutlak bir doğruya ulaşma çabası yok. Değişimin ana nedenlerini bulma nedeni. Çünkü hepsi filozofların özellikle arke probleminde değişimi kabul etmiyor. Bazıları değişmediğini de söylüyor. Bu da değil. Metafiziğin alanını ve sınırlarını belirleme isteği. Doğadaki e, araştırmalar olduğu için metafizik doğa ötesi varlığı konu edindiği için bu da doğru cevap olamayacaktır. Yaşamın insan hayatındaki yerini kanıtlama isteği. Bu da doğru cevap değil. E, ama burada bu soruya yanıt aranmasında varoluşu temellendirme ve yaşama anlam katma isteği. Zaten paragrafta da böylece kendini tanımlama ve anlamlandırma yolunda bir adım ileri gidilecekti diyor. E, Denizli doğru cevabımız olacak bu soruda. Evet, bugünkü dersimizin son sorusuna gelmiş bulunuyoruz. E, bu soruda bakalım ne anlatılmakta. Öncelikle parçada yer alan düşünce sorulmakta bize. Var olan her şey sonsuz atomlardan oluşmuştur. Zaten hemen atom denilince bu sorunun cevabının ne olduğunu anladınız. Atomlar sırasıyla birleşerek ve ayrılarak bireysel varlıkların meydana gelmesine ya da yok olmasına neden olurlar. Yani atomlar dağılırsa ölüm, bir araya gelirse varlık, doğum gerçekleşmekte. E, sonsuz sayıdaki bu atomlar maddenin bölünmez e, parçalarına karşılık gelirler. Yani e, artık bölünebilecek en son noktada e, ince atomlarda ruhun varlığını meydana getirirler. Atomlar ke, e, hareketlerini kendilerinin dışındaki bir güçten değil de kendi özünden alırlar. Yani e, bu anlayışta atoma o gücü veren, atomun e, birleşmesini ve ayrışmasını sağlayan e, ayrı bir mutlak bir güç, yaratıcı bir güç yok. Onlar kendi özünden alırlar. Bu anlamda da materyalist bir düşünceyi ya da ateist bir düşünceyi de görmek mümkündür. E, hangisine aittir ifadesi söz konusu bu düşünceleri? Parmenides olamaz. A şıkkı. Ee, yine Herakleitos değil. Latise Taocu görüşüyle o hiç değil. Aristoteles zaten Tanrı'nın varlığını kabul eder, idealist bir düşünceyi savunur. Ee, burada doğru cevap Demokritos diyoruz. Demokritos maddeci yaklaşımıyla materyalist anlayışıyla e, öne çıkan bir filozof. Materyalizmin babası olarak görebileceğimiz ünlü bir filozof. E, felsefe tarihinde atomcu görüşüyle öne çıkan ünlü bir filozoftur kendisi. Ceyhan doğru cevabı vermekte. Bugünkü dersimiz burada sona ermekte. E, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.